Türkiye'de tek, emsalsiz.
Aracınızı değerinde satmak için 40 takla atmayın. Girin arabam.com'a, Trinksat ile arabanızı değerinde satın alalım, paranızı Trink hesabınıza yatıralım.
Arabanı arabam.com'a değerinde Trinksat.
Bir diğer sorum hocam, bunu aslında kendi yani şahsen <laughs> merakımdan soracağım. Sizin bir antrenörlük geçmişiniz olduğunu bildiğim için, merak ettiğim için soracağım. Bu böyle mi olur diye. Szymanski 6 maçtır gol atamıyor. 5 maçtır da gol katkısında bulunmuyor. En son asist yapmıştı 5 maç önce. Biz aslında Fenerbahçe'yi konuşurken bu sezon tam rakamına bakmadım ama muhtemelen İrfan Can ve Cengiz'in aynı anda sahada olduğu süre bayağı bir az. Diğer oyunculara baktığımızda hücum hattındaki. Bir maçlığına bile olsa, bunu önümüzdeki maç için sormuyorum. Sadece bir strateji olarak. Bir maçlığına bile olsa Szymanski'nin hazır böyle formsuzken yedek kalıp bu ikisinin denenip Szymanski de o yedek kulübesinde kaldığı anlarda bir maçta daha da aslında hırslanıp farklı bir daha iyi bir Szymanski'ye dönebilir mi?
Mümkün ama ben denemezdim. Mümkün ama denemezdim. İrfan orta sahada oynar. Ve Cengiz'le birlikte de öyle de oynatabilirsiniz. Fred yok değil mi?
Evet, Fred Rize maçında da oynamayacak hocam.
Oynamıyor bir süredir.
Kasımpaşa maçına yetişmesi bekleniyor.
Tamam, o zaman İrfan oynayabilir orta saha rahatlıkla. Yani Fred koşarak götürüyordu Fenerbahçe'yi rakip kaleye ve koşarak yerleştiriyordu. İrfan da örerek yerleştirebilir. Örerek götürebilir. Şeyin de driblingi var. İrfan'ın da driblingi var. Özellikle kanat oynamaya başladıktan sonra daha da arttı o. Dribling mesafesi de uzamaya başladı. Bu olabilir. Şimdi Szymanski kötü oynuyor demek için şu veriye sahip olmamız lazım. İyi oynuyor dediğimiz zamanlarda ne oldu? Ben size söyleyeyim ne oldu. Hatta buraya çizerek göstereyim. Altı pası buraya çizdim. Ceza sahasını çizdim ve bir yay çizdim. Şimdi buraya görebiliyor mu izleyiciler yaklaştırırsak veya işte görülebiliyorsa. Şimdi bir yeri tarayacağım. Merhum Oğuz Aral Gırgır dergisinde genç karikatüristlere zaman zaman taktikler verirdi. Gereksiz taramalardan kaçınınız diye. Ben şimdi gerekli bir tarama yaptım. Taradığım alanı görebiliyor musunuz sevgili seyirciler? Bence görüyorsunuz. Şimdi Szymanski'nin iyi oynadığı dönemde Szymanski maç başına 1,5 kez bu taradığım alanda topla cephesi açık vaziyette buluşuyordu. İspat ederim.
Doğru.
Var. Opta bana yardımcı olur <laughs> ve ispat etmiş olur. Benden ispat beklemeyin. Siz de Opta böyle girip bakabilirsiniz. Onlar onu yaparlar. Şimdi ne kadar buluşuyor?
Bu taradığım alanda buluştuğunda ya gol oluyordu, ya direğe çarpıyordu, ya kaleciden dönüyordu, ya kıl payı out'a gidiyordu. Doğru mu?
Doğru.
Şimdi buluşmuyor. Şimdi asıl soru şu. Szymanski iyi oynuyor. O değil. Neden buradan gelmiyor? Neden? Yani gövdesinin gösterdiği istikametten neden top gelmiyor? Tadic'le Ferdi'nin bulunduğu yerden neden gelmiyor? Şundan gelmiyor. Oğuz Aydın Ferdi'nin başında bekliyor bugün. Yarın kimle maç?
Yarın Rizespor deplasmanı.
Kim? Rize sağ önde kim oynuyor?
Rize'nin sağ önünde Benhur diyelim.
O da Ferdi'nin başında bekleyecek.
Evet.
Bütün mesele Ferdi ile Tadic'in bağlantısını kesmek üzere şekilleniyor rakip. Buna çözüm bulmadan Szymanski iyi mi kötü mü anlayamazsınız. Siz buna çözüm bulun, Szymanski'nin kötü olmadığını göreceksiniz. Benim fikrim bu. Siz bu topu buraya getirin. Taradığım alana getirin. Tekrar gösteriyorum. Taradığım alana getirin ve bunu belli bir ritimde yapın. Szymanski'nin kötü olmadığını göreceksiniz. Ama bunu yapabilmeniz için önce oyunu kurarken bir fark yaratmanız gerekiyor. Tadic'le Ferdi birbirine yaklaşmadan, kombinasyon yapabilecekleri mesafeye girmeden hücumdaki akıcılığı sağlama şansı yok. Ha, öbür tarafta da başka türlü finaller var. Cengiz'in birebiri var. Orada kombinasyon gerekmiyor. Onun kombinasyonu daha çok Dzeko'yla. Yani aradığı oyuncu kombinasyon için aradığı Dzeko. Orada da belli bir ritimde topun Cengiz'e gelmesi gerekiyor. Geliyor mu? Gelmiyor. Niye gelmiyor? Çünkü Krunic alıp dönmüyor. Yeteri kadar çabuk dönüp çabuk servise başlamıyor. Topun ritmi düşük kalıyor. Ya da İsmail yeteri kadar büyük hızda taşımıyor. Fred de yokken olmuyor bunlar. O zaman İrfan'ı getirin. Topun ritmini arttırın. Oyun kurmak için bir opsiyonunuz daha olsun. Yerleşmek için, ritimli pasla yerleşmek için, Ferdi'yi markajdan kurtarmak için yine topun ritmine ihtiyacınız var. Bir oyununuz olsun. O zaman anlarız Szymanski iyi miymiş, kötü müymüş. Bence yalan. Szymanski'nin ben eksik bir şey yaptığını görmüyorum. Koşuysa hala koşuyor. Çırpınmaksa hala çırpınıyor. Topu geri kazanma süresi ise deniyor. Ama topu içeri atmadı diye kötü diyeceksiniz ki genelde Türkiye'de böyledir. O zaman kötüdür. Bence değil. Sorun Szymanski'de değil.
Yani hem Szymanski'yi hem İrfan'ı hem Cengiz'i oynatarak Szymanski de gayet tekrar.
Daha iyi olabilir.
Evet.
Tabii bir planınız da olacak.
Tabii.
Yani çıkın oynayın çocuklar. Aslansınız, müzeye bakın, harika kupalar var. Burası Fenerbahçe, <laughs> işte burası Kadıköy, buradan çıkmış. O değil. Bir plan.
Hocam son sorum. Geçtiğimiz günlerde sanırım Cuma günü Abdullah Oğuz'un yönettiği ve General Harrington Kupası'nın hikayesini anlatan Zaferin Rengi filminin ön gösterimine katıldınız ve filmi seyrettiniz.
Hı hı.
Film Cuma günü vizyona girecek.
Hı hı.
Filmi nasıl buldunuz hocam?
Çok beğendim. Tarihi filmler çekmek çok zor. Yani dönem filmi çekmek zordur. Okuyoruz işte, yönetmen arkadaşlarımız var, onlarla bazen konuşuyoruz. Belgeselci arkadaşlarımız var, konuşuyoruz. Yani kostümünden tutun da renge kadar, yani binaların rengine, işte doğanın rengine kadar çok sayıda teknik detayla dolu. Neticede bir dönem filmi çekildi ve bence son derece başarılı bir dönem. Kılığı, kıyafetiyle, işte rengiyle son derece başarılı bir işti. Bununla beraber zaten dramatik yapı çok sağlam. Yani General Harrington Kupası'nın hikayesini ben 16-17 yaş, belki 17 yoktum yani. 15-16 olabilir, 14 olabilir, emin değilim. O yıllarda bir gazetenin ara sayfalarından bir tanesinde Yalçın Doğan'ın yazı dizisi olarak okumuştum. Fenerbahçe Cumhuriyeti diye bir yazı dizisi yayınlamıştı. Ondan bir yıl sonra da o kitap basıldı. Yani kitap haline geldi ve basıldı. Kitap halinde okudum ve en kafama, yani en çok beni meşgul eden General Harrington Kupası'nın hikayesi olmuştu. Neticede spor yapan her çocuk, futbol oynamak isteyen her çocuk destansı bir maçta oynamak ister ve o destansı maçın kahramanı olmak ister. Çok az futbolcuya nasip oldu bu. Maradona'nın destansı bir hikayesi oldu. Dünya Kupası'nı tek başına kazandı. Messi'nin destansı bir hikayesi oldu. Ronaldo'nun destansı bir Şampiyonlar Ligi hikayesi üstelik de iki defa oldu. Tek başına çözdüğü. Ama çok değil bu sayı. Çok büyük oyuncular o destansı şeyi yaşayamadılar. Doğal olarak o maçın o destansı hikayesi içerisinde birçok çocuk Zeki Rıza olmak istediler. Zeki Rıza Sporel olmak istediler. Hele bir de işin içinde kendi ülkeniz, ülkenizin insanları, savaş sonrası mütareke yılları, Mondros Mütarekesi dönemi, o dönemi anlatan bir hikayenin içerisinde bir destansı bir futbol maçı söz konusu olduğunda duygulanmamak mümkün değil. Yani ben çok yapmadığım bir şey yaptım, ağlayarak çıktım. Ve yarım saatte kendime gelemedim ve konuşamadım şeyde. Mikrofon uzatıldığında. Konuşamadığım için de sadece bir kelime söyleyip gittim. Kaçtım yani aslında. Bir kere hikaye gerçek hikaye. O sebeple zaten O sebeple görmek gerekiyor filmi. Teknik olarak eleştirmenler eleştirsin, değerlendirsin. Ben beğendim. Oyunculukları da beğendim. O akşam şeyle de karşılaştık. Nejat İşler'le. Galada değil ama şeyde, ön gösterimde değil ama akşam karşılaştık. Üzerine birazcık sohbet ettik. Hoşuma gitti. Benim için farklıydı. Bütün sinema severlere de önereceğim bir film. Müzikleri de gerçekten vurucuydu, etkiliydi. Yani filmin soundtrack'i, hikayesi, oyunculuk, mekanlar, yani tarihi bütünlük, hepsini bir araya topladığımızda bir bütünlük hissedebiliyorsunuz. Yani bunda sinema sanatıyla ilgilenenler değerlendirsin. Ben bir amatör izleyici olarak fikrimi söyleyeyim. Gidilir bu film izlenir. Şey olmak, Fenerbahçeli olmak şart değil. Sinema severseniz de gitmelisiniz bu filme. Futbol severseniz de gitmelisiniz. Ülkenizi seviyorsanız da bence gidip görmelisiniz. Ne olmuş?
Tekrar söyleyelim. Cuma günü vizyona girecek Zaferin Rengi filmi.
Evet.
Buradan da Fenerbahçe bölümünün sonuna geldik hocam. Dilerseniz Beşiktaş kısmına geçelim.
Tamam.